Ey güzel Allah'ım, ben elimden geleni yaptım, elimden gelmeyenler içinse ellerimi sana açtım. Cümlemize yardım eyle. Amin. Allah'ım, herkesin içinde saklı bir derdi var. Kimi eşiyle, kimi evladıyla, kimi anne babasıyla, kimi komşusuyla, kimi arkadaşıyla. Ya Rabbi, kalbimizde saklı derdimizi yalnız sen biliyorsun. Sen dertli kullarına yardım eyle. Allah'ım, derdi olana deva, hasta olana şifa, borcu olana eda, sıkıntısı olana ferahlık ver. Bizleri sevdiklerimizle imtihan etme. Amin. Amin. Sabret, dibi yosun tutan denizlerle ilgilenme. Sen dağları seyret. Yenik düşüyorsan özlemlerine aldırma. Kalbindeki o uçsuz, bucaksız sevgiyi hisset. Işıklar sönmüşse ve karanlıksa ona da aldırma. Ay ışığını seyret. Sabret. Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Aklım her gün tövbe eder. Nefsim her an tövbe bozar. Arada kalmış bir çareyim, iyi ki senin kapın var. Ey bizleri halden hale çeviren Rabbimiz, bizim halimizi en güzel hale eriştir ve rızana erdir. Göz nereye bakar, gönül oraya akar. Gönül nereye akar, ayak oraya koşar. Ne diyordu Şems? Olduğu kadar, olmadığı kader. Ağaç dalındayken bilmezmiş yaprağın kıymetini, düşünce anlarmış onu ne kadar çok sevdiğini. Eskiden insanlar eşyaları satın alırdı. Şimdi ise eşyalar insanları satın alır oldu.